Arkadaşlar yeni bir vlogdan hepinizi selamlıyorum buradan. Herkese merhaba. Şimdi giyindik. Böyle çok da kalın giyinmedim. İçimde böyle ince bir kazak var ve şu yelek ceket tarzında bir ceket giyindim. Bayağı bir rüzgarlı, güneşli ama soğuk bir hava var. Ama AVM'ye gideceğimiz için çok da kalın giyinmek istemedim. Bu arada saçımı vloglamadım boyatırken ama yeni halini nasıl buldunuz yorumlara bekliyorum hepinizi. Diğer videolarımda bahsetmiştim. Koyuları biraz aşağı indirip daha sonra balyaj yaptırmak istiyordum. Çünkü sarıların aşağıda olması lazım, zarar görmemesi için. Balyaj yaptırdım saçımı ama açtırmadan yaptırdım. Yani sarıların arasına kahverengi yaptırdım. Daha doğal gözüksün diye. Bunu bir süre kullanacağım. Daha sonra kahverengiler uzadıktan sonra da birazcık daha sarışın olmayı düşünüyorum. Sarıya dönmek istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi çıkıyoruz.
Ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, you like we're dancing in moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight, moonlight. You look so good, it hurts my soul. No, I can't deny the way you pull it. Ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, baby. Come alive. Loving you, you like.
Başladı şimdi çocuklar.
Ben de oynayacağım.
Onu ikinize aldım.
İkimizin, ikimizin.
Çocuklar. Bak bunu da size aldım.
Neyi?
Evet köpeği gitti. Merve hadi otur tatlışko.
Bu da sizin.
Benim.
Erboş'um doğum günü kutlu olsun aşkım benim.
O ne? O ne?
Bunları al.
Annem ben gel.
Oldum bir tanem.
Açalım.
Merve hadi siz oynayın, biz yemek yapalım.
Geliyorum.
Merve abla sen de alsana.
Ne? Hadi geçin.
Oo, prenses şeyiymiş.
Elsa saçı.
Onun içinde de şeyler var.
İkisini de beraber kullanın. Ne var çantanızda?
Ben bunu bagajında, bunu bagaj.
Yemin et.
Yemin benim de evde iki tane araba var.
Hadi bir şey olsun.
Anne bunda.
Onu aç.
Bu tam Elize.
Oo, Rapunzel.
Eliz içinde bak telefon var, makyaj malzemeleri var.
Tam Eliz'e göre.
Bayram.
<laughs>
Geliyoruz.
Saatini kim aldı? Bak Ervan. <laughs> Kız.
Onu sevilsin sıra.
Ha?
Camdan bunu
Sevebilir miyim?
Sevgilisi diyor.
camdan bakabilirsin, sevilsin. O cam değil bir kere.
Seviyorum ben, seviyorum.
Ben oyun oynayacaktım.
Oo, arabayı açın bari.
Ama sen arabanı bir açtın mı?
Açamadı.
<laughs>
Ben de seni çekeyim.
Evet Erbo, şimdi seninle Barbie'leri otele götürdük. Değil mi?
Evet.
Bu iki Barbie otele geldiler. Peki araba böyle mi park edilir?
Geldiler, şimdi ne yapsınlar?
Araba böyle mi park edilir Erva?
Ben yanlış park etmişler.
Bakalım nasıl park etmişler. Böyle park edilmez kızlar. Kızlar seni geri geri çıkarsınız. Sonra şöyle düzlersiniz.
Son.
Sonra şöyle gidersiniz. Sonra şöyle gidersiniz. Sonra şöyle hop. Düz. Şimdi hadi inelim bakalım kız.
Haydi inelim, yaşasın, otele geldik.
Hadi. Çok güzel.
Kapıyı.
Ay Aysel'cim sen kapıyı aç hadi. Tamam Derya'cığım, açıyorum kapıyı.
Tatlım.
Susarsan açacağım. Sen sus asıl Aysel'cim.
Ay bence ikiniz de susun. Valizimizi almalıyız değil mi tatlım? Valizimiz burada tamamen. Ben kendi arabamda hala gitmeye gidiyorum.
Hayır o...
Hakikaten bebek bir zaman.
Erva.
İşte karşınızda çember fotosu.
Başlıyorum. 1, 2, 3. Ya bunun daha uzun olsaydı daha güzel çevirdim. Daha büyüğü.
Çevirme sırası sıra.
Gösteri gösteri.
Şimdi gösteri sırası Erva Erde. Alkış lütfen.
Elimizde çember var karşınızda, pembe bir çember.
Ha.
Ve bunu elimizde ortasına koyuyoruz. Elimizi çeviriyoruz. Sonra ayağımızı koyuyoruz.
Vay. Şimdi sen çevir.
Şimdi. Hayatımda bu kadar güzel yapmadım. Hakikaten ya.
Çok iyiydi yalnız. Hadi annenle de yaptır bakalım.
Ama yapamazsın.
Gel. Yaparsın. Çok iyiydi bence. Bence herkes görme. Ama çok iyi çevirdi.
Gösterin.
Hayatımda bu kadar çevirmedim.
Hakikaten.
Telefonuma cevap vermiyor.
Adem daha çok.
Lütfen, lütfen, lütfen. Merve abla, lütfen, lütfen. Lütfen. Merve abla. Ya Merve abla.
Bu mutfağı gece toplamadım. Şimdi toplayacağım.
Maç bu ne hal? Ben de onu anlamadım. Biz ne yaptık ya?
Ya işte, aynen bu bir gecede oldu bu arada gerçekten. Dün akşam oldu bu.
Nasıl bir gece bu? Hani makine boşsa aç aç makineye koy.
Makine boş değil işte, sorun o. Onu boşaltmam lazım önce. Sonra
Suyu tut tut makineye koyuver şunu.
bunları ya götür aşkım ya da dolapta bir yere saklama, senin saklayacağın yere güvenemiyorum.
Ya nereye götüreyim ya?
Hiç bilemeyeceğim bir yere.
Sen
Benim hiç bilemeyeceğim bir yere koy diyeceğim ama sonra kesin ne olacak biliyor musun? Dolabı bir açacağım, <laughs> direkt cipsler karşımda çıkacak. Hani hemen dolabın başına falan koyabilirsin sen bence.
Akşam işim olabilir ya.
Tamam.
Akşam planımız var mıydı?
Yo. Ne yapacaksın?
Ya Ali Kemal, Selahattin falan yemek yiyelim bir şeyler yapmışlar falan değil.
Ha tamam.
Tamam olabilir az.
Tamam. Dün yediklerimizden sonra akşam sabaha hiç acıkmam diyordum ama şu an karnım zil çalıyor.
Niye? Nasıl aç kanalda mı?
Önce kahve yapacağım, sonra hurma yiyeceğim.
Ben pek icaba diyorum ya.
Ama kahvaltı yapmayacağım çünkü öğlen sushi yemeye gideceğiz.
Ben şimdi biraz buraları halledeyim. Ondan sonra duş alıp hazırlanıp beraber dışarı çıkacağız kızlarla buluşmaya. Ben şimdi buraları halledeceğim. Görüşürüz o zaman. Şöyle yapalım. Makyaj yapmadan önce şu güneş kremini sürelim. Bu da 100 numara Dior dudak kalemi. Bu da çok güzel rengi. Şöyle. Yani bu da MAC'in Velvet Teddy ruju. Arkadaşlar giyindim, <laughs> şimdi çıkıyorum. Çok geç kaldım. Geç kaldım gerçekten. Size alışveriş videosunda gösterdiğim Happiness İstanbul'dan aldığım ceket. İçindeki kazak H&M. Şöyle bir kemer gibi bir şey taktım. Aslında çanta diye geçiyor. Yani içine sadece kart ve para koyabilirsiniz. Onda uyuyor diye giyindim şöyle. Ayakkabılarımı daha önce sizle paylaşmıştım. Yine açıklamalar kısmına bırakırım. Şöyle çok şık botlar ve fiyatları da çok uygun. Bu kotu da paylaşırım linkini. Çantamda Bottega'nın çantası arkadaşlar. Bu çantayı iyi ki iyi ki almışım. Her kombinle o kadar güzel uyuyor ki. Ve tam benim tarzıma uyan bir çanta. O yüzden iyi ki almışım bu çantayı. Çok seviyorum. Görüşürüz.
Ay kendimi görebiliyorum.
Selam.
Ne kadar güzelmiş bu.
Evet, kendin de görebiliyorsun. Güzel senin için bayağı.
Merhaba.
Evet, bugün sushi yiyeceğiz. Jess bize bir menü seçmiş. Pardon, kendisine bir menü seçmiş. Diyor ki ben bu menüyü söyleyeceğim. 50 TL ekleyince de şarap oluyormuş diyor. Ama bize söyleyen yok. Canım teşekkürler. Ben de bugün belki bir şey içecektim aslında.
Ben sushi'nin çoğunluğuna bakıyorum.
Bence o daha ekonomik bile oluyordur şimdi. Ben şimdi çünkü ben iki tane söyleyince.
Öyleymiş zaten baksana. 6 tane California Roll, 6 tane Philadelphia Roll, 6 tane Kappa Roll. Toplam 16 tane.
İyi.
2 hours later.
Bir tane, 18 tane.
18 tane demeyelim, kameraya çekiyor diye demedim. 10 seviyesi.
Öyle ya, ne olacak? Ben de sonra fark ettim, direkt bir şey söylemedim.
Tamam. Yasin adı neydi?
Ne?
Evet, menümüz geldi efendim.
Evet, geldi.
<laughs> Evet.
Çok mutluyuz.
3 çeşit var.
Kaç tane var Seda?
18.
18.
Dilimli bu olmuş. Ahmet sağlıklı olur diye. Ahmet'i çekeyim. Seni çekeyim.
Vermeyin de.
Bugün ne yiyoruz videosu çekiyorum.
Dur 2 dakika bir izolasyoncuyu arayacağım.
Şimdi bakım yapmadan önce.
Şu an.
<laughs> Ne kadar büyük bir kahve. Kocamanmış ya.
Bunu içiyorsun, 5 gün uyku uyumuyorsun.
Şimdi yemeğimizi bekliyoruz. İlk öğünümüz daha. Şimdi biraz ketçap diyecektim. Aa. Evet, sen başarılısın bu konuda. Bir de böyle özenli özenli yapıyorsun. İnce ince dilimleyip. Zara alışverişimi sizlere göstereceğim. Neler aldığımı. Denediğim ceketi zaten göstermiştim denerken. Bunu beğendim. Small beden aldım. Şöyle bir kumaş pantolon aldım. Bu da şöyle small beden. Bunların kodlarının hepsini açıklamalar kısmına bırakacağım. Da şu şekilde böyle deseni var, çizgili. Böyle bol paça bir pantolon. Bunları denerkenki video diğer Şubat ayı alışveriş videosunda olacak arkadaşlar. Bunları sadece size aldıklarımı gösteriyorum.
Şöyle bir deri tight pantolon aldım. Bunu da denerken gördünüz kabinde. Şu triko elbiseyi aldım, kolsuz. Evet. Bir de bir tane kot pantolon var ama bir de şu kot pantolonu aldım. Bu da kaç? 34 beden. Bunu da denedim sizlerle. 36'sını denedim. 36 böyle biraz bol gibi geldi. O yüzden 34 aldım. Sen dün şeyin hepsini izledin mi?
Ama ben hepsini yapıyorum. Çok fazla fırça yiyorum.
Kısmetse olur izlememişsin. Çünkü ben izledim <laughs> sabah. Falan.
Ne?
Aşkım bu cipslerin hepsini sen yarın arabana koyup arabana koyacaksın.
Adamın ses tonu bardaki bütün kızları götüren bu işte. Kızlar alkol olduğunda bu ses tonuna düşüyorlar.
Çünkü ben evde olunca ben yiyorum.
Ben şahit oldum, düştüm.
Evet. Bak ben şu ikili setten almıştım.
Evet Emir, ne iş yapıyorsun? Makine mühendisiyim.
Evet ben yiyorum.
İkili setten hiç yok.
Ben ikili set ne? İkili set dediğin hangisi?
Şu.
Cheetos mu?
Lay's'le diğer şey.
İşte Lay's'le Rafasel'i hiç alma.
Ben aldım almadım diye tereddüte düştüm ya.
<laughs> Sen aldığını unutuyorsun be.
Nerede? Bir yerde çalışmıyorum. Mükemmel. Ne yapıyorsun, evde mi?
Daha dün ne yediğini hatırlamıyorsun.
Yok. Demedin ya. Bir de zengin olduğu belli olmasın diye ufak konuşuyorum ya.
Ya güya sen bana sos yapacaktın bugün.
İşte bir ev daha, üç ev daha var.
Soğan doğrayacaktın.
Biraz da elmas var.
Aşkım.
Annemden aldığım hiçbir destek yok. Tamamen kendi gelirimle dünyayı geziyorum o şekilde.
Bana bugün sos yapacaktın. Hani?
İnanılmaz asil bir. Bu da işte zengin çocukları kendini kandırsın diye.
Ya. Konuş. Hı.
Bana bugün hani dün attığım videodaki gibi makarna yapacaktın sos yapıp. Doğal sos.
Blender ben bozdum.
Blender'ı ben bozmadım. Bozuk o yani. Onu geri götüreceğim. Bozuk çıktı. Ama soğanları çok küçük küçük doğrayıp sonra bu benim diğer blenderım var ya, onu da geçirebilirdik belki aslında.
Hı.
Ama daha demedim artık. Küçük küçük doğramaya üşenirsin diye.
Değil mi?
Çiğ köfte.
Baban ne diyor peki bu?
Aşkım.
Aynen, hepsi üst üste gelince.
Ben getireceğim anamı. Getireceğim sana.
Anasını da görünce.
Şimdi sen
Ben soracağım ama.
<laughs>
Şey.
Erkan olmasaydı kimi seçerdi? Anneme sordum.
şey seviyorsun ya, espresso kahve.
Ben dedim, ben sormadım
Sen niye
Bir kahve
dedim.
bu kadar hevesli bunu sordun ki?
yapsana ya.
Şimdi senin içtiğin gibi kahve yapacağım. Sen çok seviyorsun çünkü hep onu içiyorsun.
Yani Erhan'ın sorması <laughs> gereken bir soruyu ben sordum şu anda ama.
Merak ediyorum bu zevk.
Taş olacağız Serhat'a.
Bakalım nasılmış, ben kendime yapacağım.
Ama ilişki devam ediyor. Ya ortalığı vermeliye verme dediğin için bir
Her şeyin özünü seviyorum ya.
Neyini seviyorsun?
şey söylemiyorum. Yani belli ki bir başka bir...
Özünü.
Diyorum. Yani sarılıyoruz, ediyoruz, ne bileyim sürekli hani bir aşk şeyleri falan ama
Benim özümde ne var?
Şefkat.
onun böyle değerini bilerek.
Ki bu kadar da değil ya dedim.
Şarjı çok azmış.
Yani bu kadar da hani bu kadar değil dedim.
Şimdi.
Çünkü birazcık insanlığımız diyeyim, merhametimiz hala hepimizde var ya.
Şimdi Yusufcan'ın hep yaptığı bardakta yapacağım. Yusufcan'ın hep yaptığı bardak bu.
Yani biraz
Bakalım lezzet şimdi bir değişiklik
Yalnızdım ben.
şöyle yok.
olacak mı?
Arkadaşının yalnızlık, merhamet senin buraya bu şeyi buraya yollaman.
Yusufcan kahvesi. Espresso, tek shot.
Ya
Abi sonra yollamalıyım.
Play.
Senle alakalı kesin bir şey olduğunu söylemedim bana karşı.
%1 şarj kaldı ama yine de Yusufcan'ın kahvesini tadıyoruz.
Yani eğer öyle bir oyun içinde olsalardı öyle bir cümle kurmazdı.
Peki Batuhan, Şeyda ile ilgileniyorsun.
Güzelmiş ha.
Bunu söyledin mi hiç?
Ya.
Yalnız gerçekten ilk defa espresso shot içtim bu makineden.
<laughs> Yoksa haberin yok muydu? Çağrı'yla hala devam ediyorlar diye mi biliyorsun?
Sert.
Yo, ben sordum zaten, o şeydi ama
Çok da sert değil.
Nerede sordun?
Espresso daha sert değil.
erkekler evinde sormuştu.
Hı.
Espresso bu.
Ben de hemen o zaman zamana bırakırız, zamanla olacak şeyler gibi.
Güzelmiş.
Tuğçe, bir şey söylemek ister misin Batuhan'la ilgili?
Ben
Kendi.